Arkadaşlar merhabalar. Geldik keyifli bir ana, kutu açılışı yapıyoruz. 1,5 aydır yaklaşık bekliyorum. Açıkçası yurt dışından Almanya'daki arkadaşımdan getirdim. Tsuyosa mı Zenshin mi, Tsuyosa mı Zenshin mi derken hadi titanyum özelliğinden dolayı değişiklik yapalım. Titanyumun anti alerjik ve hafif yapısına güvenerek Zenshin modelinin siparişini geçtim. Kutuyu çok hafif bir kutusu var. Yani sağlam, sert bir kutu ama hafif. İçinde de işte garanti belgeleri geliyor. Görüyorsunuz kitapçıkları, işte kullanım kılavuzuyla garanti belgesi çıkıyor. İçinden üzerinde kare kodlar da var. Dijital versiyonlarını da taratıp bulabiliyorsunuz. Kutudan ilk olarak elimize gelenler bunlar. QR kodu taratarak direkt sayfalarına da geçilebiliyor. Saati alalım. Kağıt bir normal hani kumaş yumuşak bir yastık değil, kağıt bir yastık kullanmışlar. Evet, ilk saati elimize aldığımızda dikkat çeken hafifliği, titanyumun farklı dokusu, alışık olmadığımız çelikten farklı olarak pürüzlü yüzeyi, farklı rengi, çelikten farklı, biraz daha antrasit gri gibi mat bir rengi var. Dokusu da çok farklı. Dokunduğunuzda hissediyorsunuz. Çelikte alışık olduğumuz o hissiyat yok. Çok daha farklı tabii ki. Kasanın arkasından, titanyum kasanın arkasından mekanizmayı görebiliyorsunuz. Rotor görünüyor. Ön cam safir, 40 saat güç rezervi var. Bu özellikler bu fiyat için uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kolumuza takalım, deneyelim. İlk önce mevcut saatimizi bir çıkartalım. Evet, muhtemelen kolumda çok farklı hissedeceğim. Çok hafif gelecek. Öyle düşünüyorum. Çıkardığım saatin bileziğinden farklı olarak bilezik mekanizmasının Citizen'in farklı olarak çift butonlu, çift kilit katlanır mekanizma var. Takması çıkarması çok daha kolay çıkardığım saatinkine kıyasla. Bu da bu bileziğin bir avantajı. Çat diye kapanıyor. Kolay açılıyor. Yanlışlıkla açılma riski de yok. İnanılmaz hafif.
Şuraya bir kadrana da bir bakalım. Mekanizmayı görüyorsunuz. Caliber 8213 kullanmış Citizen burada. Kendi mekanizması. Rotor tek yönlü olarak kurma yapıyor. O yüzden bir tarafa doğru nasıl hızlı bir şekilde döndüğünü görebiliyorsunuz. Tekrar kolumuza taktığımızda inanılmaz hafif. Etiketimizi çıkartalım artık. Etiketimizde işte kaliber bilgileri var. Kasanın kodu var. Kasanın numarası vesaire var. Burada bir kod var. Dijital kod. Biraz da Luminova özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Diğer saatlerden farklı olarak mavi ışık saçıyor açıkçası. Bu da gece denedim ben bunu. Sonradan aldığım bir kayıt. Telefonun ışığıyla bir beslemiştim. Ondan sonra böyle parlak, hoş bir görüntü. Zaten kadran da malum Tiffany Blue. Luminova da bu şekilde mavi olunca trityum tüpleri gibi güçlü bir ışığı var. Tabii onlardan kullanıldığına dair bir şey yok. Normal kendi Citizen Luminova'sı muhtemelen. Bu da gündüz dışarıdan araçla döndüm. Kapalı garajda loş ışıktaki parlaklık gayet hoş görünüyor. Teşekkürler arkadaşlar.